Ne bileyim sen konuş ya.
Yine orada. Bavuk kırılsa yine orada o kırılır abi.
Bak biz burayı taşlarız. Seni yırtarız.
Şey, Mardin yolunda. Mardin yolunda. Şeyde, o kapandı. Süleyman.
Diyarbakır'da Yediemin Otoparkı işletmekteyiz. Akak Yediemin Otopark'ın sahibiyim. Şimdi bizim otoparkımızda 300 tane yalnızca araç bulunmakta. 1000-1500 tane de motor bulunmaktadır. Bu kadar aracın burada çürümesine vicdanımız el vermiyor. Çünkü milyon değerindeki Range'ler, Passat'lar, Opel'ler, çeşit çeşit markalı araçlar yatmaktadır. Bu arabalar yazıktır. Çürüyorlar burada. Onun için yani bir an evvel satışlar, sigorta üzeri oluyor, vergi daireleri oluyor, icra dairelerinde oluyor. Bunlar herkes ulaşmaya çalışsalar bu mağduriyet gerçekten giderilir. Onun düşüncesindeyim. Araçlar çoğuları şirket üzerinde batmışlar, çoğuları yüklü borçları var, çoğuları da pek nadir. Yani elektrik sularından mağdur olanlar var. Yani onun için Adalet Bakanlığımızdan ve başkanlarımızdan temel şeyimiz yani bu konulara daha hassas bakılmaları ve bir an evvel bunların sıcak para olması, herkes hak ve hukukuna yetişmesidir. Araçlar hepsi yani hepsi değerli araçlar. Bak burada Range Rover nerede bakarsan 7 milyonluk. Bak burada Passatlar 2 milyonluk. Yani nerede bakarsan 80 trilyona yakın bir para şu anda bir tane Yediemin otopark. De 81 ilimizi düşün. Yani bu sıcak paraya düşerse devletin de bütçesi alıp vereceği olanlar da herkes hak hukukuna yetişir. Temel amacımız budur yani. Buradaki amaç araçları kıymet takdiri yapılıp icra dairesine veriliyor. Ondan hemen 15 gün 20 gün arayla satılıyor. Ama şu anda yani 1 Kasım'dan bu yana da bir satış temin etmemişiz. Yani biz 1 Kasım yürürlüğe giren bu yasayla çok umutluyduk. Daha beklemekteyiz. Yani bunu bütün yetkilerimizden bir an evvel sonuçlanmasını ve yani bütün meslektaşlarım da emsallarımız gibi aynı mağduriyetleri daha da çok anladın. Çünkü burada araba buradan 5 yıl yatarsa nasıl, 1 yıl yatarsa nasıldır? 10 yıl yatan var. 15 yıl, 7 yıllık, 8 yıllık, 5 yıllık, en düşüğü 3 yıllık. Bu araçlar hep ziyan oluyor.